KATAKİNAP'IN YAĞI. Yazan Bahadır Cüneyt Yalçın. Seslendiren Hilal Altındiş. Milattan önce üç binlerde Mezopotamya'da okul sisteminin ilk örneklerine rastlanır. Arkeologlar tarafından bölgede bulunan kil tabletlerin arasında Sümerli bir çocuk tarafından yazılmış bir metin var. Kayıtlara geçen en eski öğretmene yağ çekme çabasıdır bu. İyimserlerin tarih rehberi Doris Flexner.
Canım öğretmenim, yaşam suyumun musluğu öğretmenim. Siz nasıl harikulade bir insansınız, anlatmaya kelimeler ve dilim ve dişlerim yetmez. Kalemim ve bütün sözlüklerim sizin derin muhteşemliğiniz karşısında aciz. Edanız kendi kendine büyüyen bir gül kadar ince ve telaşsız. Yüzünüz tatlı bir peynir gibi, hem faydalı hem büyüleyici. Giyiminize gösterdiğiniz mutlak özen hepimizi hayranlıklar dağında birer kucak kara dönüştürüyor. Hem donuyor hem eriyoruz. Zannetmeyiniz ki kıyafetlerinizin son moda olmasına, en nadir ipeklerden dokunulmuşluğuna hastayız. Hayır öğretmenim, hayır. Siz yattığınız yatağın çarşafını dolanıp sınıfa gelseniz içeri bir huri girdi zanneder ve vahalar vahasına düştüğümüze yemin ederiz. Demek ki konu kumaşlar yahut kemerler değil. Sizin aydan bir parça olan zarif varlığınızdır. Bu varlık ki nice esaretlere kelebek, nice gecelere yıldız olur. Canlar canı öğretmenim. Sizin o konuşmanız yok mu? Dinlerken melekler gibi uyuyakalıyorum. Fakat katiyen afyon tesiri değil bu. Siz konuşurken rüyada gibi hissediyorum kendimi. Böylece bedenim en tasasız gecelerin atlas serinliğine dalıveriyor. Bize öğrettikleriniz öyle değerli ki. Bir kuyumcuya gidip bana öğrettiklerinizi satmak istesem kuyumcu düşüp ölür. Bize öğrettikleriniz öyle ilginç ki bir heykeltıraşa misafir olsam da bize öğrettiklerinizi anlatsam bunun karşılığında ani ve kuvvetli bir ilhamla devasa bir elmas yontacaktır. O elmas bin yıl sonra müzelerde en bilge parmaklarla gösterilip işte insanlığın tek mükemmel nüvesi denilecektir. Bize öğrettikleriniz öyle nadide bir zümrüt mantarı gibi yerleşip kökleniyor ki akıllara. Yüz yıldır durmadan akan bir nehirde, yüz yıldır duran bir taşta bile böyle sağlam, böyle kusursuz bir güzellikte yosun bulunamaz. Verdiğiniz ödevleri masaya yatıralım mesela. O ulu görevler eve koşarak gitmeme, siz yenisini verin diye sabahtan akşamı zor etmeme neden oluyor. O ödevler ki adeta şiir yazıyorum yaparken, bittiğinde şair oluyorum. Kalemimse omuzumda kehribar bir papağan. Ödevlerin manası ve eğitimimize katkısını ise şöyle açıklayayım.
Onlar aldığımız nefesten hemen sonra gelir. Daha sonra ise annemle babam. Ödevler olmasa bitkiden farkımız, kuru bir buluttan gayrı sıfatımız olmaz. Arkadaşlarımla bazen sizin ne kadar kutsal bir can olduğunuzu konuşuruz. Ve istisnasız her konuşmanın sonunda hepimiz baygınlıklar geçiririz. Bunları bilmiyor olabilirsiniz. Çünkü bizler meftun ve mağrur olmayı sizden öğrendik. Sizi öyle seviyorum ki öğretmenim. Varlığınızı düşünürken beni bir titreme alıyor. Annem üzerimi örtüyor böyle zamanlarda. Gözyaşı döküyor. Bu kadar sevme, hasta olacaksın diyor. Babam adaklara diyor. Bu kadar sevmesin, kendine bir şey yapmasından korkuyorum diyor. Korkmasınlar. Korkmayın öğretmenim. Siz yaşadıkça ben dokuz canlıyım. Ne uçuruma ne de namlunun ucuna atlarım. Ben sizin için herhangi bir öğrenci, avucunuzdan fiskeleyeceğiniz bir toz parçası olabilirim. Hatta köpeğinizin kulağındaki kene bile olabilirim. Bir kenenin cebir dersinde çok iyi olamayacağını da en iyi siz bilirsiniz. Bana söz düşmez. Yüce yüreğinizden koparsa cebir sözlü notuma en az sekiz verirseniz bu fakir öteki dünyada herhangi bir cennet hayali kurmayacaktır. Biliniz ki sizin vereceğiniz sekiz beni bir insandan iki insana, üç insana koskoca bir iyilikten mülhem devasa bir kalbe dönüştürecektir. Dualarım ve canıma dair bütün yollar sizinledir. Öl deyin ölürüm ve hanenizin eşiğine toprak olmayı düşlerim. Sizi sonsuza kadar sevecek talebeniz. Katakinap.